Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squad Buster oynayacağız. Bildiğiniz gibi ben e, daha yeni başladım oyuna. Yani oyuna yeni başladım derken daha YouTube kanalına daha yeni başladım. Bu yüzden ilerletmeli birkaç video yapacağım. Mesela diğer zamanlar Clash of Clans videosu çekeceğim. Brawl Stars videosu çekeceğim. Ben de oyunu sadece şimdilik bir kez oynadım. Şimdilik hesabım böyle yani. Böyle. Ara sıra kayıt durabiliyor. Onda sorun etmeyin lütfen. Yani sorun etmeyin derken o bir hata. Neyse. Oyuna başlıyoruz. Evet, şu an başlıyoruz. İlkten ben bir güçlü birisiyle başlayacağım. Kutuları kırabilmem için. Her yerden şimdi birkaç tane adam çıkıyor. Şu an oyuna fena başlamadık aslında. İlkten bir füzyon yapmayı düşünüyorum. Birazcık ben burada bir güzel kasacağım. Şimdilik bir goblin işi yapalım. Hop. Bir sürü de altın da geldi hazır. Size bir tane tavsiye vermek isterim. Daha bu eşya. E, aa, yanlış aldım ya. Elinizden geldiği kadar füzyon yapmaya çalışın. Mesela çünkü füzyon yaparsanız e, o zaman sayınız azalır ve bu sayede kutu, kutuda daha çok para vermeniz gerekmiyor. Daha az para vermeniz gerekiyor bu sayede. Artık böyle birazcık açık alanlara gitmeyi düşünüyorum.
Nine players remaining.
Aa, bir tane oyuncu da yok edildi. Vay, güzel altın çıkıyor ha bunlardan da. Şimdi Greg alacağım. Çünkü burada altınlar, altın ağaçları var. Şimdi artık isimleri aynıysa.
Two minutes.
Dynamite alacağım.
Dynamite. Eight players remaining.
Bir tane daha var arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar füzyon yapmaya çalışın. Yani füzyonlar çok işe yarıyor. Füzyon yaparsanız ben yani benim tavsiyem daha iyi kasarsınız. Hem de bu sayede benim gibi çok böyle hızlı gelişebilirsiniz. El Primo. Onları, onları şimdi şöyle köşe köşeye sıkıştırdığımız iyi oldu. E, bunun ismini hatırlamıyorum. İzleyici mi öyle bir şey. Artık ortaya dalacağım ben biraz biraz. Şu an sırada üçüncüyüz. Aa, saldırıyorlar valla. Kaç kişiyiz? Hala fena değiliz. Sanırım kaçsam iyi olacak. Yoksa adamlar içinden geçiyor. Şu ortadakileri de alayım da. Nasıl üçüncülüğe düşüyorum ya? Şunu yok edebilir miyiz? Olmadı. Olsaydı iyi olurdu. Şu an bir kutu, kutu açıyoruz. Bir kişi arttı. Yine bir. Büyük oldu. Hadi. Bir kişi de arttı. Ne çıkacak? Ve kol çıktı. Şu anlık pek kullanmasam da ileride çok işe yarayacak belli. Bir de başarım geldi. Monster Hunter üç ya da iki. Üf be. İleride kol şöyle bir şey olacakmış. Ama ben bu hallerini seviyorum. Bakalım. Evet şu anlık. Aa, bunlardan da gelmiş. Bir de Süper Ender çıkarsa kutulardan yani karakter çıkabiliyor. Onu da belirtmek isterim. Şu an başlıyoruz.
Şu an kayıttayım. Ben bir tane uygulama kullanıyorum. Bu uygulama hem bilgisayar hem de ee, telefon için geçerli. Ben ise şu anlık telefonla yapıyorum. En son bilgisayarım kaldırmıştım işte o yüzden. Bir de El Primo'da, El Primo'da bir tane de özellik var. Bunları alabilir miyim? Alamam. Yanıma gelseler de. El Primo her beş tane atlayış yaptığında, yani beş kez vuruş yaptığında bir kez e, şey yapabiliyor. Adamların üstlerine atlayabiliyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir şey yapmak zorunda kalmıştım. A F K kalmıştım bir anlığına. Adamlar direkt zaten bana saldırmış. Yok abi. Bu el biraz kötü geçiyor. Ya adamlar saldırıp saldırıp duruyor ya. Her yerden adam çıkıyor ya. Bir yerden de çıkmasa şaşarım. Öf ya öf. Her yerden de saldırıyorlar. Ben şu anlık çok kötü geçiyor. Aha, kutu geldi. Bir de ikili füzyon geldi. Ay işte ikili saldırı geldi herhalde. Ya. Aha aldım valla. Gel kardeşim, senin ben bir aklını alayım diyecektim. Onlar benim aklımı alıyor. Ne oluyor ya? Ay iki tane anahtarım varmış benim. Haberim yok. Bak füzyon yaptık yine. Şu anlık gelişiyoruz hala. Dynamite alayım da. Hem saldırım hem saldırım. Dynamite'ın üçüncü füzyonu yapıyorum. Belki üçte üç füzyonluk olabilir. Çünkü her üç karakter. Aha. Şu büyüyü bir yok edelim de. Zaten güzel bir şeyler çıkar. Oradan da oraya saldırırız. Üçüncü müyüm? Olmaz ya böyle. Adamlara bir saldıralım. Ya diğerleri karışmasa bu olaya iyi aslında. Şimdilik şu can verenden alacağım.
Adamların can, canı azdı. Onlara şimdilik bir öyle dalacağım. Aa, yok ettik. Vallahi ikinciliğe geldik. E zaten artık bir şey değişmiyor ki. Yes. Ve ikinci olduk.
Second place. Exceptional.
Hadi. Hadi. Bir kişi arttı. Üç, dört. Evet. Karakter çıkabilir yıldız gelirse, çıkmadı. Bak ben Saş Saşi ya ben söyleyemiyorum ya bunun adını. Saşi Sıhi. Ya arkadaşlar şu yorumlara yazar mısınız şunun doğru ismini? Nasıl okunduğunu? Destansı bir. İlk baştakini say üç, dört ve dört, altı oldu. Yine karakter gelmedi ama olsun. Destansı. Elmas yolundan alt, alt, alt değil, altın geldi. Dur şu neydi? Acaba bu ne işe yarıyor? İlerle, videolarda ilerlediğimiz zaman onlara bakarız. Bugün bu kutuyu da aç. Bir de ara sıra görüntü gidip gelebiliyor. Başlıyoruz. Bir de sol üstte süre var. Yani en fazla yani o kadar sürede belirlenebiliyor. Füzyonlu başlangıç. Burada tek bir tane seçip direkt füzyon alabiliyorsunuz. Mesela ben koltuğu alacağım. O zaman güçlü oluyor çünkü. Hem, hem iskeletlere de tek atabiliyoruz. Atabiliyoruz. Oyuna böyle bir tane karakter getirmeleri aslında güzel olmuş. El Primo is here. Böyle diyordu bir tane sözünde. Her karakter bir söz söyler ya. Böyle diyordu. Aa vallahi biz bunları zor yeneriz. Ama şu aşağıdaki kişi yardım eder. Allah tek kaldık. Tek kaldık. Tek kaldık. Barbara çalışıyor ben. Bomba bomba bomba.
Nine players remaining.
Players remaining.
Şu an hedefleri beni öldürmek. Ah be, bir şey bile kalmamış ki. Füzyonumuzu da kaybettik ya. Öl. Füzyonu kaybetmeseydik iyiydi. Çok lazım oluyor. Allah or- orada öfke var. Ama yine de bir saldıralım. Aa, kaçalım. Kaç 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 kaç. Ya oradan ben alacaktım ya kara. Aa vallahi adamlar bizi öldürecek. Şimdi şuradan tavuk alalım. Doğru doğru, bu iki arttırıcı veriyordu. Şunu bir yok edelim, belki iyi bir şey çıkar. Aa yine geldi adamlar. Bomba. Her yerde çıkmaz sokağa çıkıyor ya. Espriyi belki aranızda anlayanlar vardır. Yine bir bomba. Her iki tarafa da gönderdim hazır. Şunları da öldürelim, öldürek de hem görev de yapmış. Ya saldırmayın bana ya. Bari gri kalak da belki bir iki bir şey buluruz. Aa, smart buluruz. Saldırırlarsa elimde bombam var. Aa vallahi adamlar taktı. Vallahi adam adamlar taktı. Şu an acayip kötüyüz. Ben biraz kötü yani. Yavaş yavaş el, elin de sonu geliyor. Zorlanacağız. Son aşamaya da geldik hazır. Aa destansı. Öfke zamanı. Siz ona dalarsınız. Vallahi adam orada terk etti. Diğerleri saldırmazsa eğer şu an bir, bir şey yapabiliriz. Aha vallahi oldu. Chicken. Tavuk. Aynı yeni İngilizce öğrenir gibi. Son adamlar vallahi bizi döver. Neyse saldıralım.
Ya beşinci olmuşum ya. Olsun yine de iki, iki alabiliyoruz yenilmediğimiz için. Bakıyoruz. Bir tane yani ilk tane sayarsak iki oluyor. Üç. Baş üç iki bir tane de en az bir tane çıktığı için
Goblin.
Goblin geldi ya. Şimdi bakıyoruz. Vay, Goblin evrim geliyor. yedi altın vermesini sağlar. Başlangıçta çok çok işe yarıyor. Başka hangi karakter? Ha, bir de cadı daha. Daha fazla iskelet. Aa. Tavuğu sonra evrimleştirebilecek. Ben evrimleştirebilirim. Bir de artık üç tane ayakkabı verecekmiş. Ve on bin altın. Aa, yeni çöl dünyası açılacak. Öf be. İleride neler açılıyor? Bebek şeyli geliyor. Sanırım başka yapacak bir şey kalmadı. Ha. Fırsat da veriyor. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve şu an şu anlık beş aboneyiz. Siz de abone olarak katkıda bulunabilirsiniz. Bir de az önce yeni short videosu attım. Onu da izleyebilirsiniz. Görüşürüz.